yirmi dört yirmi altı Ağustos tarihlerini kapsayan şenliğin açılışında pop müziğin sevilen sanatçısı Burcu Güneş, Cumhuriyet Meydanı'nda unutulmaz bir konser verdi. Konsere binlerce Akçaylı ve tatilci katıldı. Ünlü sanatçı Burcu Güneş'ten önce sahneye çıkan Altın Nameler Sanat Müziği Topluluğu sevilen şarkıları seslendirdi. Belediye Başkanı Cahit İnceoğlu, müzik topluluğu üyelerine teşekkür plaketi ve hediyeler takdim etti. Sunuculuğunu tiyatro sanatçısı ve televizyon sunucusu Başak İkiz'in yaptığı konser gecesinde alkışlarla sahneye çıkan Burcu Güneş, unutulmayan eski albümlerinden ve yeni albümünden seçerek hazırladığı repertuarı sundu. Şarkılara eşlik eden izleyiciler, Burcu Güneş'i yakından görebilmek için büyük çaba sarf etti. Yaklaşık iki saat sahnede kalan Burcu Güneş, ilk kez Akçay'da konser verdiğini ve bundan sonra her yıl beldeye gelmek istediğini söyledi.
Bıraktım aşkı sevdayı, yok diyemem hiçbir şeye, değişemem ki bu dünyayı. Ah, sen gibi yürek var ki bu dünyayı, ya istersen geri dönüş, yaşanmaz olur aşk gözlerimde.